Şimdi sıcak bir haberin detaylarını almak için bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz. Milli İstihbarat Teşkilatı D E A Ş'ta önemli bir operasyona imza attı. Eylemlere silah temin eden Viskhan Soltamatiov yakalandı. Ayrıntıları T V yüz muhabiri Devrim Tosunoğlu aktaracak. Devrim.
Elif, yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Santa Maria Kilisesi'ndeki saldırıyla ilgili MİT ve İstanbul Emniyeti'nin ortak çalışmasında bu olayın planlayıcısı ve silahı temin eden Viskan Saltamatiov gözaltına alındı. Şu an İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde sorgusu devam ediyor. Şimdi biraz e, olayı kısaca hatırlatmak istersek, biliyorsunuz ki e, pazar ayini vardı yirmi sekiz Ocak'ta e, Santa Maria Kilisesi'nde. Bu kilisede e, iki kişi, maskeli iki kişi içeri girerek e, rastgele ateş açmışlardı. Amaçları orada bir katliam yapmak mıydı? E, e, belli değildi ama orada bir vatandaşımız e, Tuncer Murat Cihan hayatını kaybetmişti saldırı sonucunda. O saldırının ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele ve e, Terörle Mücadele ve İstihbarat Şube ekipleri bu saldırının arkasında DAEŞ terör örgütünün olduğunu tespit etmişti. Kamera çalışmalarıyla birlikte e, bu olayın gerçekleştiği araç, olayda kullanılan bir araç tespit edildi. Araçta saldırganların nereye kaçtığı adım adım takip edildi ve iki gün sonra yapılan operasyonda olayın failleri iki kişi e, silahla birlikte gözaltına alınmıştı. Bu silahın bazı parçalarını da yol kenarına attığını hatırlatayım. İşte o çalışmaların ardından bunun arkasında DAEŞ'in Horasan grubu olduğu ortaya çıkmıştı. İstihbarat ve MİT, e, MİT ortak çalışmaları yapmıştı. E, bu çalışmaların ardından bugün de işte bu olayda önemli olan bu olayın planlayıcısı, e, bu çok önemli bir e, adam Viskan e, Saltamatiov bugün e, gözaltına alındı. Daha şimdi sorgusu devam ediyor. Önümüzdeki günlerde e, e, hakim e, savcılığa sevk edilecek. E, bunun e, yeni bir eylem arayışı içerisinde olup olmadığı da ifade sorgu esnasında çıkacak. E, operasyonda dijital materyallere de el konulduğunu söyleyebilirim. Sorgu deva, e, sorguya henüz başlamadı. Önümüzdeki saatler içerisinde başlanacak. E, diyelim tekrar söyleyeyim. E, altmış iki, o altmış kişinin gözaltına alındığı o saldırının ardından bugün de bu olayın planlayıcısı ve e, silahı temin eden kişi gözaltına alındı diyeyim. Sözü size bize bırakayım.